IŞİD bombacısının yakalanmasında alınan istihbarat kadar Samsun polisinin büyük sabır ve titizlikle gerçekleştirdiği müthiş bir takibin de çok önemi var. Suriyeli bombacının Samsun'da ikamet ettiğinin dışında bir bilgi yoktu. Samsun polisi adeta samanlıkta iğne arıyordu. Hummalı bir çalışma sonunda IŞİD bombacısı tespit edilmişti. Benzerine James Bond filmlerinde rastlanabilecek bir takip serüveni, ABD'nin İstanbul Başkonsolosluğu'nu bombalayacağı belirlenen Suriyeli IŞİD militanının Yusuf Ziya Yılmaz Otogarı'ndan Kahramanmaraş otobüsüne binmesiyle başladı. Otobüs içinde sivil polis vardı. Hepsi de sıradan giyinmiş, belirgin bir tipi olmayan polislerdi. Otobüste oturma düzeni militanı kıskaca alacak biçimdeydi. Ne var ki Samsun polisi otobüsü dışarıdan da başka araçlarla izliyordu. Otobüs Samsun'dan Kahramanmaraş'a gidene kadar pek çok yerde mola verdi. O sivil polisler birbirleriyle adeta gözleriyle anlaşıyordu. IŞİD militanı yemek yediğinde, çay içtiğinde ve tuvalete gittiğinde de göz hapsindeydi. Deyim yerindeyse IŞİD militanının nefes alışı bile izleniyordu. Eli kanlı bir örgütün elemanıyla bunca saat yolculuk yapıp mimikleriyle dahi nefret tepkilerini belli etmeyen Samsun polisi, otobüs Kahramanmaraş otogarına girene kadar diğer yolcuların can güvenliğini düşünerek en küçük bir müdahalede bulunmadı. Serüvenin sonu gelmişti. Yolcular inmeye başladığında o sivil polisler IŞİD militanının üzerine çöktü. Sonra da etkisiz hale getirilen o bombacı Kahramanmaraş polisine teslim edildi. Gerçekten de iyi yazılmış bir operasyon senaryosuydu bu. Onlarca saat sabır ve titizlikle sürdürülen önemli bir operasyonu gerçekleştiren Samsun polisi hem taltifi hak etmiş hem de başarılarıyla halkın kendisine olan güvenini tazelemiştir.